Benim gönlüm aylardır ağlayanla birlikte. Karabağ'da karalar bağlayanla birlikte. 70 yıllık yaşını silemedi Karabağ. Azatlık geldi lakin gülemedi Karabağ. Dünya duysun bu sesi, bu ses şarkın sesidir. Peygamberin övdüğü Necip ırkın sesidir. Bu ses Azerbaycan'ın, bu ses Türk'ün sesidir. Bu Ermeni tak etti, canımıza tak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yol yok artık. Karabağ'da kan var, kan. Ağlıyor Azerbaycan. Karabağ'da karalar bağlıyor Azerbaycan. Kanlar karı eritti, çağlıyor Azerbaycan. Vahşet bu vahşet dünya, dön başını bak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yol yok artık. Karabağ Türk bitmiştir. Agit de kararında bunu tasdik etmiştir. Ermeni vatanımı resmen gaspa gitmiştir. Kainatın önünde benim alnım ak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yol yok artık. Azerbaycan bir gözdür, Karabağ'da bebeği. Yani Azerbaycan'ın tam ortası göbeği. Gözüme mi göz dikti bu Ermeni köpeği? Bu köpek senin dünya, kapımızdan tık artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yol yok artık. Ben zaten Ermeniyi hallerinden tanırım. 1918 yıllarından tanırım. Kanıma batırdığı ellerinden tanırım. Şart oldu o elleri kökünden kırmak artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Dünyanı kandırıyor Ermeni lobileri. Amerika ve Moskov en büyük abileri. Lejyonerler yiyor Fransa gibileri. Ankara'da olamaz bu kadar ahmak artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Genç, ihtiyar, kadın, kız demeden kıyılmakta. Kolları kesilmekte, gözleri oyulmakta. Dalga dalga semaya feryatlar yayılmakta. Bir şehidin mezarı bir taneden çok artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Televizyon veriyor. Verince bakılıyor. O mübarek mescitler, camiler yıkılıyor. Sofrada boğazıma lokmalar takılıyor. Kardeşlerim ölürken bana hayat güç artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Karabağ'da kan Kapkara bir destan yazılırken, savunmasız insanlar kurşuna dizilirken, bebeklerin başları taşlarla ezilirken kimse bana diyemez dişlerini sık artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Neredesin? Neredesin ehli İslam? Ey Muhammed ümmeti! Sen de mi görmüyorsun bu zulmü, bu vahşeti? İşte gün vahdet günü, gerçekleştir vahdeti. Allahu Ekber deyip tek yumruk ol, tek artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yol yok artık. Müslüman Türk her zaman vahdetin istekçisi. Ama şimdi mazlum Türk çok olur köstekçisi. Maalesef İran bile Ermeni destekçisi. İslam'ı istismara benim karnım tok artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Türk'ün dostu Allah'tır. Allah'a inanmıştır. İslam'da hubbul vatan minel iman denmiştir. Yani vatan aşkını imanla bir almıştır. Demedi deme dünya bana cihat hak artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka yol yok artık. Ermeni vampir gibi kanımızı içecek. Sonra bir ateşkesle acımız mı geçecek? Bu rüzgarı ekenler fırtınayı biçecek. Ozan Arif diyor ki yaydan çıktı ok artık. Ya Karabağ ya ölüm. Başka, başka yol yok artık.